Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim annemin aldığı iki ayakkabıyı deniyoruz. Ben bununla başlamak istiyorum. Bunu şöyle kenara alalım. Şöyle bir şey çıktı içinden. Çok beğendim. Bağcıklı şarj edilen bir ayakkabı. Şöyle. Altı şeffaf. Çok güzel. Şarjı da şöyle. Şimdi diğerine bakacağız. Bunun içinden ne çıkacağını çok merak ediyorum. Yok artık, çok güzel. Şöyle. Ve ışıklı. Çok güzel. Çok beğendim. Bu ayakkabıları inşallah siz de denk gelirsiniz. Siz de alabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın lütfen. Ve görüşürüz.